Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Şunu sorayım. Ee, söylediniz aslında ama e, Cumhurbaşkanı veya siyasetçiler, genel başkanı böyle bir araya geldikleri zaman ya yakın kurmaylarını görevlendirirler. İşte AK Parti'den e, şu isim olsun, C H P'den de Gökan Zeybek olsun. Siz e, sürekli görüşün. Ya da eskiden dile getirilen bir konu vardı. Kırmızı hat çekilir direkt görüşmeler için falan gibi. Yani ne bekleyelim? Mesela Özgür Bey bundan sonra direkt bakanlarla görüşecek mi? Ya da size bir görev ver. Böyle bir görevlendirme oldu mu? Böyle bir sonuç üretti mi bu görüşme?
Ya Sayın Genel Başkanımız zaten bakanlarla çok sık görüşüyor. Grup Başkan Vekilliğinden gelen bir alışkanlıkla hani her konu gündeme geldiğinde direkt bakanları arar ve bu görüşme gerçekleşir.
Şimdi
Burada tabii bakanların e, görüşme değil, bakanların sonuç alacak hamleler yapabilmesi için sarayın e, açıkçası bu konularla ilgili tavır alması gerekir. Türkiye'de hepimiz biliyoruz ki saray tavır almadan e, süreçlerin e, ilerlemediğini biliyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanı vermiş mi bir talimat bundan sonra ya da Özgür Bey'e söylemiş mi? Artık ben bakanları size göndereceğim.
Bu konuyla ilgili bu konuyla ilgili bende bilgi yok ama yakın zamanda bunu görürüz. Ama bu iade ziyaret gerçekleştirdikten sonra bu konular daha net ortaya çıkar. Ama şunu biliyorum, yani bu görüşme öncesinde bütün ayrıntılar Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi tarafından konuşuldu. Sayın Namık Tan'ın Büyükelçi geçmişte yapması dolayısıyla bu ziyaret öncesindeki tüm ayrıntıların konuşulması hep gündemimizdeydi. O nedenle de bundan sonraki yapılacak olan görüşmelerin de öncesinde nasıl bir süreç işleneceği planlanacak. Yani çaldım kapıyı geldim misali bir görüşme olmayacağını şimdiden söyleyebilirim.
AK Parti artık ben sizin bu söylediklerinizden hem iade-i ziyaret noktasında hem de sizin cümlelerinizden bunu çıkarıyorum. C H P ile AK Parti arasında ya da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ile Cumhurbaşkanı arasında bir temas trafiği devam edecek. Bu söylediklerinizden ben bunu çıkardım. Ee, şunu sorayım. İade-i ziyaret bekliyor muydunuz?
Ee, Sayın Genel Başkanımız e, Sayın Genel Başkanımız e, yani ziyaretin hemen başlangıcında e, sandalye düzeninden kaynaklanarak e, bir eleştirel yaklaşım getirince de e, Sayın Cumhurbaşkanı e, biz de bunu telafi etmek için ilk fırsatta Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ni ziyaret ederim diyerek konuyu kapatmış.
Veya siz davet etmeyi düşünüyor muydunuz? Öyle bir şey konuşuldu mu?
O nedenle bu açıklamadan sonra zaten bekliyor muydunuz, beklemiyor muydunuzun e, yok hayır.
Yok, belki önce çalıştık demiştiniz. Bir daha biz de davet edelim. Peki o siz bu konuyu getirdiğiniz için sorayım. Gerçekten e, boş sandalye, boş <laughs> koltuk meselesi <laughs> Özgür Bey'i rahatsız etmiş. Zaten orada belirtmiş ama e, siz ne düşündünüz, ne gördünüz?
Evet.
E, öyle bir tabloyu, fotoğraf karesini gördüğünüzde.
Ya Türkiye'nin çok ciddi sorunları var. Gündemimiz son derece hem içeride hem dışarıda. Bakın hemen güneyimizde, Gazze'de ve Filistin'de yaşananlar milletimizin yani seksen altı milyonun tamamının yüreğini çok derinden sarsıyor. E, yurt dışına döndüğünüzde bugün iş dünyası Avrupa'ya gitmek için vize alamıyor. Artık vize almak son derece güç.
Evet.
E, bizim e, Kafkasya'ya gidecek olan Orta Asya, Türkmenistan, Özbekistan'a, Kazakistan'a gidecek tırlarımız e, Sarp sınır kapısında on gün, on beş günden önce e, geçiş yapamıyorlar. Yani çok sorunumuz var. Bizim bu sorunlarımızın üzerine odaklanmak lazım. O sandalyenin orada duruyor olması bu toplantının içeriğinin biraz daha geriye düşmesine yol açması açısından bir iletişim kazasıdır. Bir daha olmaması gerekir. Yani Cumhurbaşkanlığı makamlarının eğer bu toplantından bir çıkar umuyorlarsa, kendileri açısından da bir çıkar bekliyorlarsa bence bu tür ayrıntıların öne çıkmasına izin vermemeleri gerekir.